Aqui eu vou voltar com o coração aberto.
Ben zaten Beşiktaş'tan ayrılık sürecimi anlattım. Ve buradan ayrılırken de son kez kalbim hep açık ve bir gün geri dönebilecek bir şekilde ayrılmıştım.
Sim.
Outra oferta proposta de outro país?
Sim, tem outra, sim, tem outra. Tem outra, tem Premier League, tem também outro país aqui, mas eu acho que é uma casa que eu conheço um pouco bem. Então, tem jogador que também que eu conheço, eu acho que tem muito bom jogador aqui. Então tem que trabalhar duro e vamos aproveitar muito esse fim de época.
Tabii ki vardı. Premier Lig'den başka yerlerden teklifler oldu ama burayı tanıyorum. Burada çok iyi oyuncular var. Biliyorum zaten burasını, söylemeye gerek yok. O yüzden burada daha da başarılı olabileceğimi bildiğim için, daha çok katkı sağlayacağımı bildiğim için Beşiktaş'a geldim.
Então, vamos a melhorar, tem alguma coisa, vamos a melhorar, não pode falar aqui, mas eu acho que vamos falar dentro para resolver o problema e vamos viver como uma família.
Tabii ki bir takım içerisindeki ruh her yerde farklıdır. Her takımın kendine ait bir takım ruhu vardır. Her oyuncu da benzersizdir. Hepsinin kendine ait duyguları ve karakteri vardır. Ama önemli olan beraber savaşmak, önemli olan birlikte bir şeyler yapmak, takım ruhu oluşturmak, bu ruhu iyi bir şekilde oluşturmak, istekli olmak, savaşmak için, başarı kazanmak için. Daha iyi olacağız. Bunu biliyorum. Bence iyi bir grup var. Ama tabii ki bunu burada değil, kendi aramızda konuşup herkesi, ben dahil tüm oyuncuların birbirini motive etmesi ve grubu daha iyi bir atmosfere getirmesini sağlayacağız.
Que eu tenho que esse clube não posso sair aqui para ir esse clube de rival. Então é melhor eu voltar aqui com muito respeito que tem que para essa gente aqui.
Fenerbahçe menajerimle konuştu benim. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Başakşehir'e herhangi bir takıma gitmek için ayrılmam Beşiktaş'tan. Başka bir takıma gitmem. Bu tabiri caizse hainlik olur. Çünkü ben buraya karşı çok önemli şeyler hissediyorum. Burası benim için çok önemli. Diğer takımların hepsine çok saygı duyuyorum. Oradaki kişilere, o takımlara, büyük takımlar ama benim için bu söz konusu olamaz. Ben Türkiye'de sadece Beşiktaş'ta oynarım. Bu eski hocamızla ilgili, Sergen Yalçın'la ilgili de ona karşı hiçbir kötü düşüncem yok. Onunla hiçbir sıkıntım da olmadı. Sadece o süreçte işte o tekliflerle ilgili onunla konuştum. Hani daha iyi tekliflerin olduğuna dair sadece böyle konuşmalarımız oldu. Kendisine büyük bir saygı duyuyorum. Yani çok büyük bir tecrübe. O yüzden yani onunla ilgili herhangi bir sıkıntım yok. Saygıda duyduğum önemli bir teknik direktör kendisi.
Para ele, para ajudar ele. Então essa relação está com ele, eu ajudo muito ele para crescer um pouco de uma maneira futebolística. Então por isso eu tenho essa relação com ele muito forte. Depois, às vezes, eu brinco muito com ele. Às vezes a vida não só fica muito séria, mas tem que brincar. Eu brinco muito com ele, falamos coisas que ajuda para relaxar um pouco, por isso depois ficamos com boa relação. É uma pessoa também que eu gosto muito.
Hayatta bazı tanıştığınız insanlar sizin aileniz olur. Yani biyolojik olarak aileniz olmasa da onlar ailenizin parçası olur. Beşiktaş'ta da bu tarzda çok insan var. N'Koudou, GK, Rosier, Necip. Özellikle Necip'i de burada bir parantez açmak istiyorum. Bence çok saygıyı hak eden, çok iyi bir karakter Beşiktaş için. Çok önemli bir oyuncu. Takıma hep yardım eden. O yüzden ona da olan bu saygımı da belirteyim. Rosier'i çok seviyorum. Çok iyi iletişimimiz var. Zamanında onunla da çok konuştum. Hep konuşuyorum. Rosier bazen konuşulmaya ihtiyacı olan, dertleşmeye ihtiyacı olan bir oyuncu, şakalaşmaya ihtiyacı olan çok eğlenceli, müthiş bir karakter. Zaten hayat her zaman böyle ciddi geçmemeli, gülmemiz gerekiyor. Ve Rosier ile bizim aramızda bu iletişim gerçekten çok iyi, çok güzel bir neşeli ilişkimiz var. Onun da bazen stresten rahatlaması açısından konuşmaya bir büyük abi gibi ihtiyacı oluyor ve onunla abi kardeş ilişkimiz var.
O zaman ben başlatıyorum arkadaşlar. Yan yana geç. Bir çeksin de aynen.
Beraber geçer misiniz arkadaşlar?